Haberi Merkezi'nden, A T V Haber Merkezi'nden günün gelişmeleriyle karşınızdayız. Bugün on iki Kasım iki bin yirmi beş Çarşamba. Bugün Türkiye'nin yüreğine kor düşüren tarihlerden biri olarak hafızalardaki yerini aldığı alacak. Elbette size çok daha güzel haberler vermeyi isterdik ancak dün Cumhurbaşkanı Erdoğan'a kürsüde iletilen nottan gidişatın hiç de iyi olmadığı belliydi. kırk altı kişilik kaza kırım ekibimiz Gürcistan'la çok yakın çalıştı. Enkaz alanına ulaştıklarında karşılarına düşen uçağın parçaları ve yanmış bir uçak motoru çıktı. Böyle bir acının elbette tarifi mümkün değil. yirmi şehidimiz var. Erdoğan bugünkü konuşmasında tüm ülkeye başsağlığı dileklerini iletti. Şehitlerimizin isimlerini tek tek saydı. Bu zor günde taziyelerini ileten dost ve kardeş ülkelere teşekkür etti ve en sonunda olaya ilişkin yalan ve manipülasyonlara prim vermeyin çağrısı yaptı.
yirmi vatan evladının bulunduğu uçaktan yirmi ocağa, sonrasında da tüm memleketin yüreğine kor düştü.
Öncelikle millet olarak hepimizin başı sağ olsun. Dün seksen altı milyonun tamamını hüzne boğan çok acı bir haber aldık.
Düşen kargo uçağında yirmi askerimiz şehit oldu.
Cenab-ı Allah şehitlerimizin mekanlarını cennet, makamlarını âli eylesin. Dün düşen uçakta şehit olan kahramanlarımız peygamberlikten sonraki en yüksek rütbe olan şehadet makamına erişmişlerdir.
İşte uçağın kapısı ve düşen başka parçalar.
C yüz otuz tipi askeri kargo uçağımızdan gelen kaza haberiyle hem devlet hem de memleket teyakkuz haline geçti.
Kimse yaklaşmamıza izin vermedi ama gördüğümüz kadarıyla büyük bir trajedi. Her şey yanıp kül olmuştu. Sonra da buradan uzaklaşmamızı istediler.
Daha önce Gazze'ye yardım götüren, depremzedeleri taşıyan C yüz otuz tipi kargo uçağı Trabzon'dan saat dokuz ellide havalandı. on bir sıfır altıda Gence'ye ulaştı. Görevini tamamladıktan sonra da dönüş için on üç yirmide yirmi mürettebatıyla havalandı. Hava sisliydi. Kargo uçağımız S O S sinyali vermeden, herhangi bir yardım talebinde bulunmadan sadece yirmi yedi dakika sonra ortadan kayboldu.
Arama kurtarma çalışmaları süratle başlatıldı. Görüntü almaları için Gürcistan makamlarıyla işbirliği içinde insansız hava araçlarımızı hemen harekete geçirdik.
Uçağın parçaları geniş bir alana yayılmış durumda. Bu nedenle Gürcistan Silahlı Kuvvetleri de çalışmalara destek veriyor çünkü insan gücü bu süreçte çok önemli.
Ekiplerin enkaza kaza günü saat on yedide ulaştığını Gürcistanlı mevkidaşıyla koordinasyonlu çalışan İçişleri Bakanlığı açıkladı.
Bakın uçağa dair bir parça yer alıyor. Görmüş olduğunuz gibi ve e, zannediyorum ki çeşitli anakartlar var. Kuş uçuşu uzaklıkta yaklaşık altı yüz yedi yüz metre e, uzaklıkta enkazın olduğunu söyleyebiliriz. Ve e, çevrenin geneline bakıldığı zamansa yaklaşık bir buçuk ila iki kilometrelik bir e, çap alan içerisinde e, bu aramaların devam ettiğini söyleyebiliriz.
Türk Kaza Kırım ekibi enkazda incelemelerine altı otuzda başladı. yirmi şehidimiz olduğu haberini Milli Savunma Bakanlığı yedi otuzda duyurdu. Milli Savunma Bakanı Yaşar Güler şehit fotoğraflarını milletimizin başı sağ olsun notuyla paylaştı.
Uçağımızın kara kutusu bulunmuş, incelemeler başlatılmıştır. Şehitlerimizin on dokuzunun naaşına ulaştık. Son naaşımızı arama çalışmalarımız sürüyor.
Ekipler kazaya dair tüm soru işaretlerine yanıt olacak kara kutuyu on üç onda buldu. Bu süreçte dünyanın dört bir yanından taziye mesajları da geldi Türkiye'ye.
Mesaj yayınlayarak veya telefon ederek acımızı paylaşan, taziyelerini ileten tüm dost ve kardeş ülkelere de buradan teşekkür ediyorum.
İletişim Başkanı Burhanettin Duran, şehit cenazelerinin kaza kırım ekibini götüren A dört yüz M tipi uçakla Türkiye'ye getirileceğini duyurdu. İşbirliği için Gürcistan'a teşekkür etti. Uçağın düşüş sebebi hala belirsiz. Parçalar Türkiye'ye getirilecek ve kapsamlı soruşturma sürecek. C yüz otuz tipi uçakların geçmişte parça arızası sebebiyle düştüğü örnekler var.
Gerekli incelemelerin titizlikle yapılarak olayın tüm boyutlarıyla aydınlığa kavuşturulmasını temin edeceğiz.
Temmuz iki bin on yedide bir Amerikan uçağı pervane arızası sebebiyle gökyüzünde kabusu yaşamış, ekibin tüm müdahalesine rağmen düşmüştü. Cumhurbaşkanı Erdoğan olayın araştırıldığını söylerken bilgi kirliliğine ve manipülasyonlara karşı herkesi uyardı.
Milletimizden yalanlara, manipülasyonlara ve dezenformasyonlara karşı uyanık olmalarını özellikle rica ediyorum. Bilhassa sosyal medyada kirli siyaset uğruna böyle bir hadiseyi istismar edecek kadar alçalanlara prim vermemelerini istirham ediyorum.